Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kardeşimle video çekeceğiz. Kardeşim de şu an yanımda ve o da video çekiyor kendi telefonundan.
Arkadaşlar merhaba. Bugün abim video çekiyor şu an. Şu an video çekeceğiz. Şu an abim seçmiş.
Nurs bu arada arkadaşlar 82 karakterimiz var. O kadar elmasımız var. Bakın. Bir dakika.
Arkadaşlar elmasımızı göster.
Bu kadar elmasımız şurada gözükür.
Arkadaşlar elmasımız bu kadar.
Ya çünkü Nus Brawl Stars.
Null's Brawl Stars'tan Google'den indirebilirsiniz.
Google'dan APK'den indirebiliyorsunuz. Bir videoda çekerim onu. Ücretsiz, hiçbir şey yapmıyorsunuz.
İlk biz Brawl Pass Plus'tan başlayak.
Öyle yapmayalım. Emir şey yapalım mı?
Ne?
Şimdi çık dükkana gel.
Bir dakika. Ben dünya marş şöhretindeyim bir dakika. Şunu hemen alayım da.
Al hemen. Aldın mı? Tamam.
Bir dakika.
Şimdi çık.
Bir dakika, bir dakika.
Şunu yıldızla.
Şu an 3000 oldu.
Tamam.
Tamam.
Dükkana gel. Dükkana gel.
Geliyorum.
Sıfır bir hesap yapak mı yeniden? İndiririz zaten, satın alırız yeniden.
Yok boş ver. Bu hesapla
İyi, kutu açılımı yapalım Emir.
Kutu açılmıyor.
Ha, o yüzden. Şu an ama adamımız sıfır. İyi bir şey yaparız. Değil mi?
Tamam.
Şimdi şu buna basıyorsun. Hı. Şimdi arkadaşlar. Bir dakika. Adamlarımızın hepsi gitmiş olması lazım. Yok olmuyor demek ki.
Yine kutu açılmıyor.
Sıfır bir hesap yapabiliyor muyuz? Ben yeniden bir deneyeceğim. Yok olmuyor galiba. Evet. Bunu Brawl Stars'ta arkadaşlar istediğinizi alabiliyorsunuz. Ben size anlatayım şimdi.
Arkadaşlar şileyi basınca bilmiyorum onu. Her şey bir elmas. Bu elmaslara basınca satın alınca elmasınız oyun yeniden nasıl desem oyuna yeniden giriyor ve elmasınız yeniden şey oluyor. Geri geliyor elmasınız. Burada da paranız yoksa para alabiliyorsunuz.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar.
DP katlayıcı alınca da DP katlayıcı geliyor işte. Burada da sınırsız 10 tane star hediyesi veriyor bedava. Böyle yani. Sınırsız yani. Bir de savaş kutusu veriyor sınırsız. Verebilir. Bir de oyun dondu. Şimdi açalım şunları. Arkadaşlar bir de her maç yaptığınızda bu star yolu yenileniyor. Her şey yenileniyor. Kupa bile 100 tane geliyor. Bir savaş kazandığınızda 125 geliyor, 100 geliyor. Şimdi hiper şarj, sınırsız hiper şarj şeyi alabiliyorsunuz. Star hediyesi alabiliyorsunuz. Sınırsız. Savaş kutusu alabiliyorsunuz bedava. Savaş kutusu alabiliyorsunuz. Dediğim gibi. Büyük kutu alabiliyorsunuz. Büyük kutu. Bir şey çıkmadı. Evet. Mega kutu alabiliyorsunuz. Sınırsız bu arada. 5 yazdı. Ve son olarak da 10 mega kutu alabiliyorsunuz. Sınırsız. 10 yazdı gördüğünüz gibi. Ama bir şey çıkmadı. Bir kere daha açalım. Zaten içinden karakter çıkmaz çünkü full karakterim var. 11 yazdı. Ancak aksesuar gelir. Böyle. İstediğinizi satın alabiliyorsunuz. Bütün karakterleri alın isterseniz yani.
Bu arada elmas satın alamıyorsunuz. Elmas. Çünkü zaten bedava alabiliyorsunuz. Ama buradan şey alabiliyorsunuz. Ne diyeyim? Para. Artık maç yapmaya başlayalım bence. Ama arkadaşlar yeniden şey olsa nasıl desem?
It's time for some action.
Yapılmıyor arkadaşlar. O yüzden sizinle açamayacağım. Şimdi şu görevleri hiç bakmadım. Yoksa yokmuş zaten. Şimdi şunları açalım. Dünya şöhreti için. Şimdi arkadaşlar 1000 tane şeyimizi alalım. Bedava. Geldi. Arkadaşlar eğer bu videoya yok ikimiz oynayacağız ya.
Tam ikimiz oynayacağız da neyi? Sonra işte ben arkadaşlarımın sesini duyamıyorum ben. Ben herkesin söylüyorum ya. Senin sesin buraya da kaydediliyor.
He. Tamam sen konuş. Oha, efsaneviden Noel Baba Mike gelmiş. Geldi. Arkadaşlar bu videoma çok like bekliyorum. Eğer bu videoma 1000 diyorum, 1000 like gelirse Null's Brawl Stars'ı nasıl Google'dan APK ile indirilir videosunu açacağım. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Paralı falan değil arkadaşlar. Ben de bugün araştırdım, bugün buldum. İşte kod geliyor. Kod gelmiyor da indiriyorsunuz APK'den öyle.
O zaman bir de yorumlarda hangi karakterin kostümünü alayım söyleyebilirsiniz. Ben sizin için alırım. Yani. O zaman maç yapak mı artık? Yani.
Ayağım kırıldı arkadaşlar.
Ayar.
Ah. Ah gitti.
Gel hadi artık maç yapak.
Dur ya şu kostümü de alayım mı?
Kaça aldın sen onu?
149'a
349. Tamam hadi.
artık Fang'in bütün kostümleri var.
Hadi.
Sen mi Fang'i seçiyorsun?
Evet.
Dur ben birisini o zaman.
Sonra sen seçen.
Tamam. Dur ben birisini alıp oynayayım. Bir dakika.
Hadi.
Aa, bir dakika. Arkadaşlar şu kostümü çok seviyorum. Bir dakika. Nerede Süper Enderler? Aa, unutmuyor şunu.
Tamam. Hadi artık sıkıldı arkadaşlar. Yani izleyicilerimiz.
Evet. Tamam arkadaşlar oynuyor şimdi. Bir dakika. Ben alayım da bari o adamı.
Hani ne olacak? Sür. Tamam. Hazır ama. Çift hesaplaşma oynayacağız.
Çift hesaplaşmayı mı? Ben savaş topu sandım arkadaşlar ya.
Savaş topu yaparız bir sonrakisinde.
Bir şey olmaz ya yine iyi.
Evet. Kim var orada? Sana kim karışıyor?
Ne bunlar bana vuruyor.
Ah seni gidi seni.
Ne güçlüler bunlar. Dikkatli ol bak. Ya sıyırdı. Şansa bak adamlarda.
Süper sür.
Ne gittim ne gittim. Ne öldüm.
Bekliyorum.
Okey mi? Tamam okey.
Okey.
Tamam dal dal geliyorum.
Aa nereye gitti? Uy.
Haha. Okey. Gittin diye bir şey yok. Gittiysen ama yine biz savaşırız. Aa, çimenlikte bir saat.
Ne kadar?
Evet. Üçüncü olduk.
O kadar hava atmakla da olmaz ama.
Evet. Şimdi sen kimi seçmek istiyorsun?
Ben direkt gel. Bekle şunları alalım da.
Savaş topu oynamayalım.
Ben şunu değiştirmek istiyorum ya.
Bak arkadaşlar, her maç yaptığımızda şey oluyor dedim.
Yeniliyor. Yenileniyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi arkadaşlar hangi savaşçı seçeyim? Acaba diye düşünüyorum.
Düşün.
Ne dur. Şu oynayak.
Ne?
Hatta hesaplaşma oynayak öyle. Dur.
Hı?
Hesaplaşma oynayak diyorum, hesaplaşma.
Evet yani.
Zaten öyle ya. Ben belki oynuyorum şimdi.
Evet. Ay şöhreti.
Arkadaşlar Carl'ı aldım. Hadi oynayak bir.
O Galaxy efsaneviden Galaxy fırtınası Lola geldi.
Ulan ben de onu alayım dur. Lola nerede? Benim Lola.
Karlı mı seçtin sen?
Parayla direkt pat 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 alalım.
Sen karlı mı seçtin?
Evet.
Ben de başkasını seçeyim. Dynamike seçeceğim ben. Dynamike alalım.
Var mı ki bende?
Hadi.
Aa, biz Dari ve Lavli'nin kostümünü almadık.
Ne? Ay, Emir artık yeter yani.
Bunu alacağım tek.
Tamam.
Hani vardı ya bak.
Evet.
Giyin. Bak tek çıktı bir de. Şey ya bak bu. Bunu bak.
Tamam hadi.
Şimdi oynuyoruz.
Ben Dynamike seçtim.
Arkadaşlar ben bu arada Mars şöhretindeyim. Bu maçtan sonra Mars şöhreti kapanıyor.
Var.
Başka şeye geçiyorum. Abim Mars şöhretinde bile değil, hiçbirinde.
Hayır.
Ama abim bir şey olmaz dedi.
Ben şeydeyim.
Yani ama yine bir şey olmaz dedi.
Ben şeydeyim.
Neydi?
Dünya şöhretinde bile değil. Ben şeydeyim.
Ne?
Ay şöhreti.
Ay şöhretinde mi?
Ay mıydı neydi?
Bakayım. Ay şöhreti 1.
Ay şöyle.
Ben maç şöhreti 3 ama şimdi bitiyor. Dur bekle de. Şimdi maç şöhretini geçiyorum. Senin gelmen için bana 2 var. Ve senin bana gelmen çok. Efsanevi alak. Efsanevi. Ve ben kapattım bu arada direkt şeyi. Ve arkadaşlar Satürn şöhretine geçtim.
Ne?
Satürn.
Satürn?
Evet. Satürn.
Tamam hadi.
Ne sandım ben? Tam bu şeyi de alayım.
Şimdi
1, 2, 3. Kaç oldu? 9100. Ben bu dur başka karakter seçeceğim.
dur şu larları yükseltmek için şuradan şeyleri alayım. Güç puanlarını. Şunları da açalım sizin için.
Dur Jack'in de şeyini alayım, kostümünü. Arkadaşlar Jack'in kostümünü de aldım. Şunu da alalım, bunu da seviyorum. Aldım. Ben bunu şimdi değil. Tabii ki de şeyi seçeceğim ben. Hadi Emir.
Dur Emir. Şunları alayım.
Abim yapan kadar da biz büyük kutu açak. Bir şey çıkar belki, kostüm mostüm. Mega paket mi açsak? Mega kutu açıyorum. Aa, aksesuar geldi arkadaşlar. Jack'i seçtim ve Jack'in şeyi çıktı.
Şimdi bunlar nerede? Burada.
Omega'yı seçsem Omega. 1 ve 1 yazdı.
Yine bir tane şey. Ve 10 elmas. Bir tane hiper şarjı var. Bir tane daha açacağım ya ben. Böyle böyle olmaz.
Bunu alacağım. Bu daha iyi.
Ben bari şeyin de seviyesini yükselt.
Şu eşyasına can yapacağım.
Biri yine
Et Emir hadi.
Bir dakika. Ve bir dakika. Şeyi seçeceğim ben.
Ana kardeşimiz uyanmış Emir.
Evet.
Dur. Anneme söyleyeyim, gel buradan gidelim.
Tamam.
Gel.
Bir dakika hocam.
Anne. Kardeşim uyanmış. Şimdi seçtim onu.
Aa! Şunu unutma ya. Mesela şunu unuttum.
Ay Emir yeter.
Ne?
Dur.
GGTV Poco'yu aldın mı?
Ağlıyor. Ha? Yok gerek yok Emir, hadi hadi.
GGTV. Ben aldım bir kere onda. Başka almayacağım zaten. Tamam ben seni bekliyorum.
Anne.
Neresi? Başladık.
Tamam.
Ben Jackie'yi seçtim. Hiper şarj. Bak saçma.
Ben de lari lari. Dur kaç vuruyor? 1400 vuruyordu ama.
1728.
İki tane vurduğu için Emir. İki kere patladığı için 2800 vuruyor.
Ben iki tane alsam daha çok olur. Uy, neyi sakladım ben bu? Ne sanki karışıyor?
Bu karışıyor. Öldüm öldüm. Oy. Oy.
Ne sandın değil?
Şş yapıyor bu bize. Şu şimdi göstereceğiz şu ana.
Ah, Emir hüşü gösterdim ben ona. Hoppa.
Nasıl iki kişiyi tekledin?
Efendim?
İki kişiyi nasıl tekledin?
Evet.
Adamları yerle bir ettim.
Şimdi kimi seçeyim? Savaş topu yapıyorum. Şunları yine alalım. Ücretsiz aldım şimdi.
Aa doğru mu? 8 bitin kostümü.
Ha.
Biri 8 bit. Adam virüslü say. Kim tarafından da öldürür şaka.
Kredi gelmedi ya. Dur belki kredi gelir şu star yerinden. Bir dakika şöyle yapabiliriz. Kesin gelecek. Gizemli geldi. Gizemliden Colt'un şeyi geldi.
Yakışıklı mı Colt?
Yok. Yine gizemli.
O yine güzel mi? Aa sen ay üçtesin.
Yine gizemli. Oha bu ne? <laughs> Oha sen yine kostümü geldi.
O seni çıktı sandım lan.
Gizem benim bütün karakterlerim var ya.
Biliyorum biliyorum. Bir an yok sandım sendiydi.
Oha. Tamam hadi. Biraz oynamayak. 10 star hediyelerini aç. Sınırsız olan var ya. Ben açıyorum.
Ben de buradan starları açayım. Ben Brawl Pass'in hepsini bitireceğim. Şunları almayacağım ya.
Hadi.
Bana hep de 100 kredi geliyor ya.
Bir dakika arkadaşlar. Şöyle çıkıp yeniden geleyim. Ben Null's Brawl Stars'ı indirdim gördünüz ama APK ile indiriliyor.
En son 10 tane almış.
Arkadaşlar açıyorum hala.
Çok hızlı açıyorum.
Arkadaşlar gizemli. Abime de gizemli geldi. Arkadaşlar gizemli.
Yine mi?
Herkese gizemli geliyor. Yine şey geldi. Veya ne harcadım. Bunları almayacağız. Ender. Arkadaşlar legendary.
Legendary. Allah'ım kredi gelsin. Bismillah. Kredi gelmedi ama sorun yok.
Kredi de 1000 geliyor.
Evet. Çok hızlı açıyorum.